Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber Rust'ta yeni gelen Twitch droplarını inceleyeceğiz. Ee, Rust'ta çok fazla şey geldi dün. E, hepsini sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, yaklaşık üç videoda anlatacağım bunları, üç kısma ayıracağım arkadaşlar. üç farklı videoda Rust'ta gelen tüm enteresan, değişik, bilgilendirici şeyleri e, sizlere aktarmış olacağım. İlk aktaracağım şey zamanın da kısıtlı olduğunu düşünerekten Twitch droplarını anlatmak istedim. Çünkü sınırlı süreli bunlar. Önce bunu anlatayım, sonra diğerlerine e, geçerim diye düşündüm. Twitch droplarını biliyorsunuz şimdiye kadar üç kere falan oldu galiba arkadaşlar. E, ve hani ilkinde işte e, iç çamaşır vesaire verirken diğerlerinde artık skinler ve oyunda craftlanamayan şeylere vermeye başlamıştı Rust e, ve şimdi de yeni şeyler vermeye başladı ve bu seferkiler gerçekten çok güzel, sizlere göstereceğim. Sitemiz belli. E, Rust Twitch Drop yazarak zaten Google'a siteye ulaşabilirsiniz. Siteye geldiğiniz zaman şöyle karşınıza bir yer geliyor ve başlarken kısmına gelip buradan hesabınızı Twitch'te bağla ve Steam'le bağla butonlarına basmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bunları yaptığınız zaman hesabınız bağlanmış oluyor ve e, kazanmaya başlıyorsunuz. Şimdi yine her zamanki gibi arkadaşlar dokuz tane yayıncıların verdiği, üç tane de e, Twitch'in bizlere verdiği eşyalar var. İsterseniz önce Twitch'in verdiklerinden başlayalım. Twitch'in verdiği üç tane eşyamız var arkadaşlar. Bir tanesi Poki Pants isminde Poki pantolonları. Diğeri Poki kapşonlusu ve mister Flack'in çekici isminde üç e, tane drop var. Bu arada Overgamers dropları, yani e, üst düzey oyuncu dropları diye geçiyor. Ki zaten şu anda e, birazdan söyleyeceğim hangi yayıncıların verdiğini. Yani bu yayıncılardan benim bildiğim bir tanesi var ki eleman harbi sağlam oynuyor, yani e-sporcu gibi oynuyor. O yüzden e, dropların isimlerini de Overgamers koymuşlar. Muhtemelen diğer yayıncılar da çok iyi oynadıkları için iyi oynayan yayıncılara böyle bir droplar yapmışlar diye düşünüyorum. Bu üç drop e, Twitch'in verdiği droplar. Zaten sizlere bunları Steam'de göstereceğim. Ben bunları aldım arkadaşlar. Bunları almak için hesabınızı dediğim gibi bağladıktan sonra arkadaşlar herhangi bir Twitch'te Rust yayını izlemeniz yeterli. Bakın, herhangi bir yayın izlemeniz yeterli Rust yayını yapan. Ya e, izlediğiniz zaman iki saat izleyince Poki pantolonlarını, dört saat izleyince Poki hoodiesini, altı saat izleyince de mister Flake'in çekicini alıyorsunuz arkadaşlar. Fakat Poki pantolonu iki saat izlediniz diyelim. İşte Poki hoodiesinin dört saati var ya. Bunu iki saat izledikten sonra bunu alırsanız bundaki dört saatten iki saat çıkartılıyor. Bu izlediğiniz iki saat çıkartılıyor. Sonra iki saat daha izlemeye devam ediyorsunuz. Bunu dört saat izledikten sonra da bu dört saat bundan çıkartılacak ve bunu iki saat izlemeniz lazım. Yalnız dört saat bittikten sonra tıklayıp almanız lazım, yoksa otomatikman diğerine geçmiyor. Onu hatırlatayım. Yani ben abi hepsini toplam altı saat, altı saat izleyip hepsini alabilir miyim diye bir şey yok. Ee, birini izledikten sonra tıklayıp diğerini başlatmanız lazım. Onu da sizlere söyleyeyim.
Ben şöyle zaten bakın göstereyim size arkadaşlar. Poki pantolonumu on dört saat önce dün gece almışım. on iki saat önce Poki hoodiesini almışım ve, e, on saat önce de mister Flack'in çekicini almışım. Bunların hepsini, e, fullledim arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer itemlere. Bu, e, aşağıdaki üçü herhangi bir Twitch yayını izleyenlere Rust'ın kendisinin verdiği itemlerdi. Şimdi geçeceğimiz dokuzu ise her birinin kendi yayıncısına özel arkadaşlar. Nelerimiz var bir bakalım. Greek God X'in, e, avlanma yayı var. Bu arkadaşın iki saat izlememiz gerekiyor bunu almak için ve Greek God X ismindeki arkadaşı iki saat izlememiz lazım. Zaten sayfa yenilediğiniz zaman arkadaş yayın açtığı zaman şuradaki offline yazısı online'a dönüyor, sağdakinde olduğu gibi. Online olunca tıklayıp iki saat izleyip bu ok yayı, şey yayı alabilirsiniz arkadaşlar. Hatnick'in M P beşi var. Ben şu an bunu izliyorum. Bakın Hatnick'in yayını bende açık, Hatnick yazıyor. Bunu izliyorum ve Hatnick şu anda canlı yayında olduğu için burada live simgesi mevcut. Hatnick'i izlediğimiz zaman iki saat izlediğimiz zaman Hatnick'in M P beşini alacağım. Peki ne kadar kaldı diye bakalım arkadaşlar. Hatnick'in M P beşini şu an yüzde altmış birini bitirmişim. Yaklaşık elli dakika kırk beş dakika gibi bir süre kaldı bunun M P beşini almaya. O kadar daha izlersem bunun M P beşini almış olacağım. Bu arada bu sayfayı nereden açtığımı sorarsanız sağda Twitch simgenize tıklayıp buradan droplar kısmına basarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kırk beş dakika falan daha izleyince bunun M P beşini alacağım. Coconut Bey'in ee, çok tatlı bir taşı var arkadaşlar. Hindistan cevizi şeklinde bir taşı var. Şu anda offline kendisi, dün gece online'dı. Bu arkadaşın yayınını açtım ben ve bunu aldım. Zaten Steam'leri göstereyim hatta şöyle. Açalım arkadaşlar, envantere geçelim. Evet abi, açtık şu anda. Ee, şuradan envanterimizi tıklayalım. Ben de size hem oyunda nasıl gözüktüğünü göstereyim aldıklarının. Bakın en son aldıklarım da burada gözüküyor. Böyle geliyor bu arada arkadaşlar hesabımıza. Şöyle söyleyeyim. Ee, şurada şu bar dolduktan sonra drop al diye bir tuş var. Ona bastıktan sonra birkaç dakika içerisinde Steam envanterinizde böyle yeni ögeleriniz isminde yeşil bir şekilde gözükecek. Bunu kapatalım. Şimdi önce Twitch'in verdiklerini göstereyim. Bakın Pokepants, bunu aldım. Gördüğünüz gibi artık envanterde bu. Oyunda bunu craftlayabileceğim. Fakat e, bu ögeye takas edilemez ve pazarlanamaz. Yani Twitch drop'u izleyerek aldığınız şeyler oyunda satamıyorsunuz. Onları söyleyeyim. Sadece size özel oluyor. Hem satamıyorsunuz hem de başkasından alamıyorsunuz. Yani ben Twitch'leri izlemedim, etkinlik bitti, başkasından parayla alırım diye bir şey de yok. Takas da yok. Başkasına da yollayamıyorsunuz. Yani aldınız aldınız, onu bir kere baştan söyleyeyim. Bu bir aldığımdı. İkincisi yine Twitch droplarım verdi. Puki hoodiesi. Gördüğünüz gibi ve çekiç de burada gözüküyor. Bunlar çekiç kırmızı nadirlikte, hoodie mavi nadirlikte, pantolon da mavi nadirlikte. Daha sonra Coconut'ın taşını aldığımı söylemiştim. Bakın Coconut'ın taşı böyle gözüküyor. Kırmızı nadirlikte arkadaşlar Coconut'ın taşı da. Bunu da göstermiş olayım. Devam edelim.
Şuradan. Evet, Sekusha'nın ee, Eoka'sı var. Bu Eoka çok önemli bir Eoka. Neden? Oyunda şu an Eoka skin'i olarak bir tane muz Eoka skin'i var. Ve muz Eoka skin'i oyundaki en pahalı eşyalardan bir tanesi. Yani inanılmaz pahalı. Ne kadar pahalı olduğunu size şöyle gösterebilirim. Ee, şuradan arkadaşlar. Bakın Rust'a tıklayalım. Miktar değil, pardon. Fiyatı en yükseğe alırsak evet. Ee, burada bir yerde gözükmesi lazım o Eoka'nın ka- kalmamış da heh, şurada. Banana Eoka arkadaşlar. Şu anda oyunda benim bildiğim Eoka skin'i bir bu var. Başka var mı bilmiyorum. Ama bu Eoka skin'i de fiyatları şu anda dokuz yüz liradan satılıyor. O yüzden ee, şu verilen Eoka skin'i ki muzdan çok daha güzel, sosisli şeklinde, çok nadir olacak. Evet, oyunda satılamayacak, evet takas edilemeyecek ama inanılmaz nadir bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü oyundaki kötü Eoka skin'i bile dokuz yüz lirayken bu yani bayağı pahalı bir şey olabilir. Satılsaydı eğer, ama satılmıyor maalesef. Bu arada Sekusha'nınkini de ben aldım. Bunu da iki saat izlemeniz lazım almak için. Şöyle göstereyim isterseniz arkadaşlar. Steam envanterimden. Eee, <clears throat> Sekusha'nınkini de göstereyim. Evet. Sekusha'nın hot dog şeklindeki Eoka'sı diye geçiyor ismi arkadaşlar. Bunu da envanterinizde böyle gözüküyor. Oyunu daha craftlama şansım olmadı. Oyuna daha giremedim. Ee, girersem deneyeceğim. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bu da yine takas edilemez ve pazarlanamaz. Bunu da bu şekilde almış oldum. Devam edelim. Racy'nin Double Door arkadaşlar. Racy'nin Double Door'unu da izleyip alacağım. Daha önce başlatmış mıyım bunu izlemeyi? Evet, başlatmışım ama daha hiç ilerletememişim. Muhtemelen o an yayını kapattı. Ben de başka yayıncıya geçtim diye düşünüyorum. E, Racy'nin Double Door'unu da iki saat izleyerek alabiliriz. Şu anda eleman açık. Online. E, şu M P beşi bitirdikten sonra buna geçip bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Eleman online. E, Race'in Double Door'unu daha almadığım için envanterde gösteremiyorum. Posti. Evet, sizlere bahsettiğim arkadaş bu. Eleman çok sağlam vuruyor. Yani makrosu yok ama e, her silahı çok iyi kullanıyor. Ok yayı bile çok iyi kullanıyor eleman. Her attığı headshot falan ve adam oyuna girer girmez silahlanıyor yani. Herkesi öldürdüğü için. Sağlam bir yayıncı. Belki diğerleri de böyledir. Diğerlerini tanımadığım için bilmiyorum ama bu Posti'yi ben takip ettiğim bir yayıncıydı ve Posti'nin e, çok güzel bir e, boltu e, veriliyor ve Posti'yi iki saat izlemeniz lazım. Şu an arkadaş açık. Gidip izleyebilirsiniz. Ben daha önceden izlediğim için aldım. Onu da şöyle göstereyim. Evet, Posti Bar isminde Posti'nin e, boltu Lego, Lego parçacıklarla süslenmiş. Bu da yine takas edilemez ve pazarlanamaz ve kırmızı nadirlikte arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var.
Postun linkini de aldım. Ee, geçelim Veni'nin garaj kapısına. Ben normalde biliyorsunuz bu Twitch droplarındaki garaj kapılarına karşı bayağı bir ön, ön yargılıyım. Çünkü insanlar kendi yüzlerini falan bastırıp böyle egoist şeyler yapıyorlar. Örnek olarak bakın önceki dropları göstereyim. Mesela bu eleman kendi tipini bastırmış. Bu kadın kendi tipini bastırmış mesela, görüyor musunuz? Başka var mıydı abi? Heh. Bu kız da kendi tipini bastırmış. Şimdi üç farklı yayıncıdan izledim. Ben bu dropları aldım. Üçünün de garaj kapısında kendi tipi var. Yani ben neden mesela bir ev yaptığım zaman garaj kapısı koyarken ben adamın suratını benim evime koyayım ya da bir kızın suratını kendi evime koyayım yani, anlatabiliyor muyum? Niye koyayım yani? Daha eğlenceli şeyler varken şey gibi sanki hani bir ünlünün şeyini evinize asmak gibi, niye yapayım böyle bir şeyi? Ben yapmak istemediğim bir şey ve bana çok egoist şey geliyordu. Ama ilk defa bir garaj kapısı arkadaşlar, bir insanın kendi tipi yerine logosunu kullanmışlar. Logo olur. Logoya sözüm yok çünkü adamın logosu böyle değişik, böyle tatlı bir Azrail tipinde falan böyle kendi logosunu bastırmış. Logo olur. Ben kendi suratını bastırmalarına karşıyım abi. Logo olur, o yüzden çok hoşuma gitti. Bunu da hatta izlemeye başladım. Fakat bunu alamadım. E, yüzde kırk birini izlemişim. Yaklaşık elli dakika falan izlemişim. Daha sonrasında eleman yayın kapatmış. Şu anda da offline. Yayını açtığı zaman kalanını izleyip bu kapıyı da alacağım. Ee, bunu da iki saat izlememiz gerekiyor. Diğer eşyaya geçelim. Lifestomper ismindeki yayıncının e, vermiş olduğu M P beş arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Böyle beyaz güzel bir M P beş. iki saat izlemeniz gerekiyor bunda. Ben de bunu izlemişim ve yaklaşık yirmi beş dakikam kalmış. Bayağı bir izlemişim. yirmi beş dakika kalmışken eleman yayın kapatmış. Yeniden yayın açmasını bekliyorum. Umarım etkinlik bitmeden yeniden yayın açar ve kalan yirmi beş dakikamı da izleyip bu M P beşi de alırım. Son eşya benim en çok beğendiğim eşya ve ilk izlediğim eşya bu arkadaşlar. Heijun'un Jackhammer'ı. iki saat izlemek gerekiyor bunu almak için ve ben bunu izleyip aldım. Şöyle de göstereyim envanterden. Evet. Heijun'un Jackhammer'ı arkadaşlar. Neden bunu bu kadar sevdiğimi söylersek, birincisi sadece renkli değil detaylı da, bakın kırma kısmı falan böyle işlemeli. Bu bir. İkincisi rengi çok iyi, beyaz bir şey ve Jackhammer skin abi. Ben oyunda Jackhammer skin olup olmadığını bilmiyorum. Sizlerle beraber şöyle bakalım hatta. Ee, Rust'ta. Şuraya Jackhammer yazalım. Hani varsa da ben bilmiyorum. Jack yazsak sadece. Jackhammer diye aratmadı. Yok arkadaşlar, galiba yok. Belki de o isimde yoktu, bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Ha, benim bildiğim oyunda Jackhammer skin'i yok. Ve oyuna bir Jackhammer skin'i geldi ve bu bedava geldi. Normal şartlara gelseydi muhtemelen on bin lira falan ederdi pazarda. Ee, ve direkt almak istedim. İlk bunu aldım zaten. Hem renkleri olsun hem o anca oyunda olmayan bir şey olsun falan filan. Direkt aldım ve şöyle bir şey var bakın. Bu eleman şu an offline. Bu elemanın Twitch sayfasını açtığımız zaman Bakın on altı saat önce bu eleman yayın yapmış. Bu eşyayı vermek için ve tam on bir buçuk saat boyunca yayın yapmış. Şimdi bu eleman etkinlik bitene kadar bir daha yayın açar mı bilmiyorum. Bazı yayıncılar dropların geldiği ilk anda yayın açıyorlar. on beş saat, yirmi dört saat yayın yapıyorlar. Sonra bir daha da etkinlik boyunca yayın açmıyorlar. Bunu daha önce yaşadım. Bu yüzden de daha önceki etkinliklerde yaklaşık iki üç tane skin alamadım ben. Yayıncı ilk gün açmış abi yirmi saat yayın. Daha da bir daha hiç açmamış mesela. O yüzden ee, bir daha açmayabilir diye düşünerek en çok, en çok sevdiğim skin'i ilk aldım. Şu anda açmamış zaten gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde mesela şu hot dog veren elemanı açalım. Göstermek için açıyorum şu anda. Bu eleman çok uzun süre yayın yapıyor arkadaşlar. Bakın yirmi üç saattir yayında eleman. Neredeyse tam bir gün aralıksız herif uyumadı bile. yirmi dört saattir yayın açıyor. Mesela bu eleman yayını kapatırsa bir daha açar mı bilmiyorum. Yani yirmi dört saat aralıksız yayın yapmış, bir daha açmayabilir. O sebepten e, en güzelleri almak için oynadım. Ve şu anda arkadaşlar benim toparlayabildiğim şu bir, taş bir, sosisli iki, bolt üç, e, şu kazıcı dört. Şunları almak üzereyim. Bunları da sayıyorum. beş altı diye almak üzere olduğum için. M P beş de almak üzereyim. Yani benim geriye aslında kapı ve ok yay kalıyor izlemediğim. Bu ikisini almam lazım. Diğerlerini aldım sayılır. İki tane kalıyor. Aşağıdakileri zaten aldım. Hızlı hızlı topladım. Aslında önce güncelleme notlar videosu çektikçe önce dedim bunu çekeyim çünkü ee, bunu çekmediğim zaman süresi daha da azalmış oluyor. Süresi zaten ayın on birine kadar geçerli gördüğünüz gibi. Bugün de ayın beşi olduğunu düşünürsek yani yaklaşık altı gün falan kaldı. Fakat dediğim gibi bütün yayıncılar e, etkinliğin her günü yayın açmıyorlar. Bazı yayıncılar ilk gün ya da ikinci gün açıp etkinliğin sonuna kadar bir daha yayın açmıyorlar. O yüzden erkenden size bunu çekeyim dedim ki almak isteyenler, haber olmayanlar hızlı hızlı izleyip alsınlar ee, diye düşündüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha önceki droplardan kaç tane şey aldınız onları da bana yazmayı unutmazsanız sevinirim. En çok şu an gelen skinler arasında toplam üç burada, dokuz burada, on iki tane şey arasında en beğendiğiniz bir tanesi ya da en beğendiğiniz ilk üçü. Hangileri, bunları da bana söylemeyi unutmazsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.